Nereye gidersin be bey amca? O baston mu taşıyacak seni? Bir ömür taşıdın dünya kahrını. Hele bir etrafına bak, kim anlayacak seni? Belin bükülmüş, dizler titrek. Bıraksan bastonu düşersin be amca. İçim burkulur, dayanmaz bu yürek. Torununun torununu üzersin be amca. Kim bilir gençliğinde neler yaptın? Kaç güzeli sevdin, kaçını terk ettin be amca. Kaç tarlayı, kaç bostanı tek başına çevirdin. Hele bir otur da torununa içini dök be amca. Yüzündeki çizgiler tarihin nakışı. Tarihi en güzel sen bilirsin be amca. Ellerin nasırlı ve toprak kokar. Arazim, toprağım sensin be amca. Bir anlatsan bilirim, bin roman yazarım. Yazdığın yazıya sitemi koyarım be amca. Yokluğun, kıtlığın alasını çekmişim anlarım. Ben bu düzene, bu vicdana kafa tutmam mı be amca? Gözlerinden boşalır birkaç damla yaş. Ne oğlun bakar, ne kızın, ne gelinler be amca. Hüznün firarim, öfkemden patlarım. Sen yıkılma, beni de yıkma be amca. Herkesin yaptığı yanına kâr kalacak. Ölümden sonra mezarlık dolacak be amca. Kızın, oğlun, gelinin hüngür hüngür ağlayacak. Devlet bile mezara para alacak be amca. Ne akraba, ne eş, ne dost, ne devletten almadın kimseden bir metre kefen. Sen üzülme be bey amca. Yaşarken çürüyor koskoca beden. Mirasın köydeki birkaç keçiyle tarla. Bir düşün senden sonraki karmaşık hale. Kıldan kilimle, yünden yorgana torunlar bile hissedar çıkacak be amca. Gittiğin yere beni de götür be amca. Soranlara haksızlıktan patladı dersin. Gencecik yaşında yandı kavruldu. Bırakın kurtulsun dersin be amca.